Evet değerli dostlar, sevgili misafirler, yoğun bir milletvekili aday adaylığı açıklaması silsilesi içerisindeyiz. Bugün de ikinci e, aday adaylığı açıklamasını sizlerle paylaşacağız. E, çok sevgili Erarslan Polat Beyefendi'nin milletvekili aday adaylığı açıklamasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Kıymetli konuklar, saygıdeğer İl Başkan Yardımcımız Baran Bey ve tüm misafirlere buraya kadar gelip bizim aday açıklamamızda bulundukları için teşekkür ediyorum. yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekillerinin yenilenmesi ile son anayasa değişikliği ile Türk tipi başkanlık rejimi gereği Cumhurbaşkanlığında beraber halk oyuyla seçilmesine ilişkin ilk bir seçim tecrübesi edeceğiz on dört Mayıs iki bin yirmi üçte. Her seçim mühim, bu seçim kendi içerisinde daha mühim özellikler arz ediyor. Bu özellikli seçimin ilk kez bir arada yapılması söz konusu ve bu geldiğimiz olağan demokrasi ve demokratik birikimimiz çerçevesindeki seçimlerden en mühimidir bu. Şöyle ki, anayasa değişikliği gereği tıkanan bir e, yönetim biçimi anlamındaki rejim bugün tekrar bir halk oyuyla oylanmak üzeredir. Bu süreçte ya seçimli demokrasi, hukukun üstünlüğü ve kazanılmış demokratik birikimimizin devamı ya da mevcut sistemin devamı oylanacaktır. Kıymetli hemşerilerim, kıymetli misafirlerimiz, bugün geldiğimiz seçim sürecinde on üçüncü Cumhurbaşkanımız olacak Ana Muhalefet Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu Bey'in siyaseti, liderliğiyle seçim üzerinde yine Türkiye'de bir ilk gerçekleşerek e, tüm toplum katmanlarını, tüm toplum gerçeklerine karşılayan muazzam ve muntazam bir ittifak oluşturulmuştur. Bunun ilk denemesi geçtiğimiz yerel seçimlerde yapılmış ve olumlu sonuçla neticelenmiştir. Devamı inşallah ki bu on dört Mayıs'ta gerçekleşecek seçimlerimizle beraber Türkiye'miz siyasi krizini de hukuki krizini de tümüyle aşabilecektir. Buna inancımız tamdır ve buna katkı sunacağız. O adla oluşacak bu e, genişletilmiş parlamenter, demok-, e, parlamenter rejim sistemi ve e, Millet İttifakı mutabakatı çerçevesinde ilk icraat yıllarında fevkalade hukuki, idari ve siyasi değişiklikler arz edecektir. Bu adla da tıpkı bu hükümetin iş başına geldiği tam rekabetçi, tam eşitlikçi ve e, demokrasi gereği örgütlenip bütün partilerin, bütün fırkaların hükümet olabileceği, mecliste kendisini temsil edeceği bir sistemi kurup inşa edeceğiz. O adla biz de Bursa ikinci bölgesi, ikinci bölgeden e, avukatlık mesleğini icra Becerimiz ve icra yeteneğimizle, hemşerilerimizin yoğun katılımı ve beklentisiyle ve demokrasimizin gereği olarak sizlere katkı sunmak, sizlerin temsilcisi olmak, sizlerin de bize katkısıyla bu seçimlerde yer alıp Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci bölgeden milletvekili olmak istiyorum. İnşallah ki bunu sizlerin teveccühü, kararlılığı ve bize olan eğilimiyle gerçekleştireceğiz. Çünkü Türkiye bugün itibariyle bir kere daha tekrar olacak arz ettiğim hukuki, siyasi ve idari bir krizi tekçi bir yönetimde yaşamaktadır. Bunu yaşamamak için gerçek, tam manasıyla rekabetçi seçimli demokrasimizi gerçekleşip icra edilmesi için bu ittifakımızın iktidar olması gerekmektedir. Dolayısıyla bu süreci çalışarak ve birikimimizi artırarak ve devamında da hükümet olduktan sonra da yeni sistemi, yeni Türkiye'mizi ve yüz yılın Türkiye'sini Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz yıl evvel kurulan partimiz, milli mücadelemizi vermiş partimiz inşallah ki ikinci yüzyılda da Türkiye'yi tam manasıyla hukuki, demokratik, insan hakları esasına dayalı, özgürlükçü, tam rekabetçi bir demokratik Türkiye olarak gelecek yüzyıla var edip gelecek yüzyılda yönetim tecrübemizi aktarabilecektir. Teşekkür ediyorum.